Abi başbakanı arayalım. Bu böyle olmayacak.
Ne oluyor?
Saldırıya uğradık. Burası yabancı bir ülkenin toprağı. Savaş suçu işliyorsunuz.
İndir silahını.
İkinci Bin Laden olmak istiyorsanız ya da Ahmedinejad, bu yolda devam edin.
Ben yoluma devam edeceğim.
Polat Alemdar bugün bize saldırdı, yarın size saldıracak.
Ben sizin gibi değilim. Hiçbir hazırlığımı yarım bırakmam.
Öldürmüşler. Görüyorsunuz işte Sayın Başkan.
İntihar etmiş, öldürülmemiş.
Diğerlerinin de intihar etmesini mi bekleyeceğiz?
Gerekirse evet. Acil durum söz konusu olduğunda bize nasıl ulaşacaklarını biliyorlar.
Seni iyileştireceğim. Ömrünün sonuna kadar bana hizmet edeceksin.
Kurtlar Vadisi Pusu yeni bölümüyle kendi gününde, kendi saatinde Star'da.